üç, iki, bir, The show must go on. Yine yeni yeniden yepyeni bir sezonda on birinci sınıf tayfayla birlikte ve tabii ki rehber matematikte temelden zirveye giden yolda on birinci sınıf matematiği birlikte bitiriyoruz. Tabiri caizse on birinci sınıf matematiğin içinden E birlikte geçiyoruz. Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Rehber Matematik'ten ilk günden son güne kadar on birinci sınıf matematikte adım adım birlikte ilerleyeceğiz. Hem de bu sefer yalnız ilerlemeyeceğiz. Sizler için hazırladığım MatBook on birinci sınıfla birlikte ilerleyeceğiz ki nasıl ilerleyeceğiz? Önce video ders notlarında adım adım sana bebek adımlarıyla konuyu anlatacağım. Konuyla ilgili tüm ayrıntıları vereceğim. Yeri gelecek tanımlar, yeri gelecek kavramlar ve tabii ki ispatlarla birlikte. Hemen arkasından o günkü video ders notumuzla ilgili soru avcılarını sen ödevlendirme olarak çözeceksin. Onlar bitecek, sınav dönemleri gelecek. Seninle birlikte sınav parolasında bu kitaptaki şu sınav sayfalarında yazılı hazırlık bölümlerinde birlikte yaptıktan sonra ver elini yüksek notlar, ver elini on birinci sınıfın sonu, ver elini Ö S Y M'nin yapacağı bütün sınavlar. Amacımız sadece on birinci sınıftan yüksek not almak değil, Ö S Y M'nin yapacağı sınavlarda da bu işi hakkıyla bitirebilmek. Çünkü konuyu hakkıyla bitireceğiz. Eh, hakkı kim deme bana, o espriyi yapma sakın. E hazırsan artık ve tabii ki öncesinde bardaklarımızda The Show Must Go On kahveler yudumlansın ve ele kalemler alınsın. Elimizde kalemler, önümüzde matbooklar ve tabii ki dillerde o bitmeyen, tükenmeyen enerji veren sloganımız. Ne diyor? Bak ne yap biliyor musun? Sen de benimle birlikte gel. Nasıl başlarsan öyle gider. Adım adım, tane tane, atlamadan, zıplamadan ve tabii ki bu enerjiyle, bu sloganla. Ne diyoruz? Gönder, gönder, gönder gelsin be hocam diyorum. Ve on birinci sınıfın birinci ünitesi birinci dersi trigonometri ile hani o çok baba dedikleri konuyu birlikte bitireceğiz. Gerçekten bu konunun bu kadar zor olmadığını, işin mantığını öğrenince trigonometri tırıs gelir tırıs gider diyeceğiz. Peki ne anlatacağız bu derste? Pozitif negatif yönlü açılardan bahsedeceğim. Önce sadece açılardan bahsedeceğim. Açı ölçü birimlerinden dereceyi anlatacağım. Radyanı anlatacağım. Şuradaki örnekleri de çözüp noktayı koyacağım. Sonra seni ikinci kitaba yönlendireceğim. Soru avcısındaki ödevlendirmeler yapmaları için göndereceğim. Ama öncesinde ne yapacağız? Bugünü bitirdik dedik. Tikimizi atacağız. Tik tik ilerleyeceğiz. Bütün on birinci sınıf müfredatında bu adımları birlikte götüreceğiz. Hadi gel bakalım. Şimdi en baştan başlayalım. Heyecanlı bir an. İlk dersimiz seninle birlikte. Birinci ünite birinci derste pozitif negatif yönlü açılardan bahsedeceğiz dedik. Ey güzel arkadaşım, sen bugüne kadar bir açının yönü olduğunu biliyor muydun? Bir açının pozitif ya da negatif yönü vardır. Peki bu yön neye göre tayin edilir? Açılarda saat yönünün tersi pozitif yön. Saat yönü ise negatif yön olarak adlandırılır. Hemen saatimi çizdim. on ikiyi gösterdim. üçü gösterdim. Saat yönü ne tarafta? Bu tarafta. Demek ki saat yönünün kendisi negatif yön. Saat yönünün tersi pozitif yön kabul edilecek. Bir açı saat yönünün tersinde gidiyorsa, ilerliyorsa artı yani pozitif.
E, ter, e, saat yönüyle aynı gidiyorsa eksi yani negatif yön diyeceğiz. Mesela şu aşağıdaki iki örneği birlikte bakalım, nasıl yazıldığını birlikte görelim mi? Şuraya baktığında ne tarafa doğru ilerlemiş açımız? Saat yönünün tersine ilerlemiş. Yani biz buna hangi yön adını veriyoruz? Pozitif yönlü bir açı olduğunu söylüyoruz. Bakın açıların yönleri vardır. Tabii ki bu yönde saatin yönüne göre belirleniyor. Peki pozitif yönde ilerliyor. Bu açının ismini yaz dediğimde kafama gö- göre yazabiliyor muyum? Hayır, yazamıyorum. Açının başlangıç noktasından köşesine, köşesinden bitiş noktasına sıralamasıyla yazmak zorundasın. P'den O'ya, O'dan R'ye açısı. Hani tepesine böyle çatı gibi bir şey yapıyoruz, tamam mı? Anlaştık mı? P, O, R açısı demektir. Peki geldim bu tarafa. Hangi yöne doğru gitmiş teyit ediyorum. Diyorum ki saat yönüyle aynı gitmiş. O zaman bu açı nasıl yönlü bir açıdır? Negatif yönlü bir açıdır. Negatif yönlü açı olduğunu belirttikten sonra şimdi sıra geldi başlangıç noktasına. Nerede başlıyor? R'de başlıyor bu açı. Ardından O'ya, ardından P noktasında da bitiyor. O zaman yazacağımız açı adı R, O, P açısıdır dedim. Noktayı koydum ama sen de benimle birlikte kitabını adım adım dolduruyorsun. Bu şekilde daha faydalı olduğunu sakın unutma. Geldim sorun o birimize. İlk örneğimizde başlayalım bakalım. Şekilde B merkezli çember verilmiştir. Mavi renk ile gösterilen açı için. Evet, burada mavi renkli bir açı gösterilmiş. Açının yönü verilmiş. Hepsi verilmiş ama biz adım adım görelim. İfadelerinden hangileri doğrudur bana işaretle demiş. Açının sembol ile gösterimi A D C'dir. Bir kere açı nereden nereye, bu tarafa doğru gitmiş. Peki saat yönünün tersi midir, aynı mısıdır? Bakın saat bu tarafa doğru dönüyor, tersi bu tarafa dönüyor. Saat yönü eksi, saat yönünün tersini artı kabul ettik. He, eksi negatif yönlü bir açı. Negatif yönlü bir açı ve başlangıç noktası C, B, A şeklinde ilerliyor. C, B, A açısı şeklinde yazılmalı. Ne yapmışsın kardeşim sen, saçma sapan bir şey yazmışsın. Bunu geç. Açının başlangıç noktası C'dir. Evet, açı bu noktada başlıyor. B'ye doğru, B'den A'ya doğru gidiyor. Kesinlikle doğrudur. Açının bitiş noktası A'dır. Evet, A noktasında bitiriyorsun. Bravo. Açının yönü pozitiftir. Hayır, açı saat yönüyle aynı yönde döndüğü için negatif yönlü bir açıdır. Kesinlikle yanlış bir ifadedir. Birinci örnek bitti. Geldik hemen ikinci örneğimize. Bakın açılarla ilgili, negatif pozitiflikle ilgili kafada tek bir soru işareti istemiyorum. Bak bakalım buraya. Başlangıç bitiş noktalarını yaz. Yönünü yaz. Önce sen yaz, sonra ben yazayım. Durdur videoyu. Durdur videoyu. Bak ne diyorsam aynen uygula güzel arkadaşım. Neredesin? Gel buraya. Ha, ne diyorsam aynen uygula. Durdurdum. Yazdın, şimdi ben de bak. Ne yapacağım? Başlangıç noktası, önce yönüne karar verelim seninle birlikte. Ne tarafa doğru dönüyor? Saat yönüyle aynı dönüyor. He, saat yönüyle aynı dönüyorsa bir kere ne, nasıl yönlü bir açıdır? Negatif yönlü bir açıdır. Peki başlangıç noktası nereden başlıyor? A'dan başlıyor. Ne tarafa doğru gidiyor? Bitiş noktası neresi? B'de bitiyor. O zaman bitiş noktasına da B yazıyorum. Anlaştık mı? Geldim buraya. Başlangıç ve bitiş yönünü istiyor bizden. Saat yönünün tersine dönüyor. Yani ne tarafa doğru dönüyor? Pozitif yönde dönüyor. O zaman bu açının yönü pozitiftir. Başlangıç noktası B'den başlıyor. Çeviriyor çeviriyor. Nerede geliyor? A'da bitiriyor. O zaman B'den başlarım. Bitiş noktasına ne yazarım? A noktası olduğunu yazarım efendim.
Geldim buraya. Şimdi açı ölçü birimlerinden bahsedelim. Lise müfredatımızda on birinci sınıf müfredatta iki tane açı ölçü biriminden bahsedeceğim sana. Birincisi derece, ikincisi radyan. Hayır hocam grat mırat diyorlar bir yerlerde, var mı? Hayır, o müfredat dışında rahat olabilirsin. Anlattığım her şey yüzde yüz M E B uyumludur arkadaşlar. M E B'in kazanımları neyse Ö S Y M'nin kazanımları da aynıdır. Okulda anlatılanlar da aynıdır. Açı ölçü birimlerinden birincisi derece. Nedir derece? Önüne bir tane çember koymuşlar. Bu çemberi üç yüz altmış parçaya ayırmışlar. Bakın üç yüz altmış tane parçaya ayırmışlar. Ve her bir parçasına verilen isim nedir? Bir derecedir. Merkez açının gördüğü yayın ölçüsü bir derece olarak adlandırılmış. Hocam niye üç yüz altmışa bölmüşler? Vallahi ilk bulana soracaksın onu. üç yüz altmış parçaya bölmeyi uygun bulmuş. üç yüz altmış derecedir o yüzden tamamı. Anlaştık mı bu konuda? Anlaştık. Şimdi senin bilmen gereken bazı tabirler var. Bir derecenin kaç dakika olduğunu bilmek zorundasın. Bir derece dediğimiz şey altmış dakikadır. Bunun sembolle gösterilme bir derece, derece yukarıya doğru üstüne sıfır yazılır. Evet. Dakikayı nasıl gösteriyoruz? Bugüne kadar bilmiyorsan hemen öğretelim. Üstüne bir tane çizik atıyorsun. altmış dakika anlamına geliyor. Peki bir derece kaç saniyedir? Bir kere şurada bir karar kılalım. Bir dakika kaç saniyedir? altmış saniyedir. Bir derece kaç dakikaydı? altmış dakikaydı. Ben bir derecenin kaç saniye olduğunu bulmam için altmış dakikayı saniyeye çevirmem lazım. Bir dakika altmış saniye olduğu için altmışta çarparım. üç bin altı yüz saniye olduğunu bulurum. Otomatikman. Bir derece kaç saniyedir? üç bin altı yüz saniyedir. Peki bunun gösterimini yapar mısın hocam bize? Sembolle gösterimi nedir? Bir dereceyi yazdık. Arkasından üç bin altı yüzü yazdım. Saniye cinsinden göstermek için üstüne iki çizik atıyorsun. Tek çizik dakikayı, çift çizik saniyeyi göstermekte. Şimdi geldim üçüncü örneğime. Üçüncü sorumuzda verilen ne bu? Dakika mı saniye mi? Sen söyle. kırk yedi bin dört yüz seksen iki saniyelik açı kaç derece, kaç dakika, kaç saniyedir? Bunu göstermemizi istiyor. Bunu yaparken adım adım altmışa böleceğiz. Çünkü altmış paydalarıyla ilerliyoruz hep. Şimdi ben şunu biliyorum. Bir saniye, özür dilerim. Bir dakikanın kaç saniye olduğunu biliyorum. Kaç saniye? altmış saniye eşit. Evet hocam. O zaman benim elimde kaç saniye var? kırk yedi bin dört yüz seksen iki saniye var hocam. Ben bunun kaç dakika olduğunu bulmak istiyorsam altmışa bölmeliyim. Çünkü her altmış saniyede bir, bir dakika elde edeceğim. Anlaştık mı? Nasıl yaptığımı da lütfen mantığını öğrenmeye çalış. Verilen ifade saniye ise kaç dakikaya eşitse ona böleceğim. altmış bir dakika kaç saniye eşit? altmış. O zaman altmışa böleceğim, içindeki altmışları bulacağız.
dördün içinde yok. kırk yedinin içinde altmış yok. dört yüz yetmiş dördün içinde altmış var. Kaç defa var? yedi de altı kere yedi kırk iki. yedi defa var. yedi kere sıfır sıfır. altı kere yedi kırk iki dedim. Çıkartma işlemi yaptım. Buraya dört yazdım. Buraya beş yazdım. Buraya sıfır yazdım. elli dört. Hala bölünebiliyor mu? Şu sekizi aşağı inince bölünebiliyor. Kaç defa var? altı kere dokuz elli dört. Tam bölünüyor. sıfır. altı kere dokuz elli dört. Böldüm. Şurası sıfır. Şurası sıfır. sekiz kaldı. seksen iki oldu. ikiye aşağı indim. altmışın içinde seksen iki. bir ile çarptım altmış. Bu arada bölme bilmezsen buralarda inanılmaz zorlanırsın. Şimdi kalan ne? Elde ettiğimiz ne? Ey güzel arkadaşım. Biz saniyeyi altmışa böldüğümüzde kalan ifade bizim için saniyedir. yirmi iki saniye. Elde ettiğimiz ifade bizim için dakikadır. yedi yüz altmış bir dakika. Bakın kaç derece, kaç dakika, kaç saniye diyor. Biz saniyeden dakikayı, dakika yardımıyla da kaç derece olduğunu bulacağız. Şimdi yedi yüz doksan biri tekrar altmışa bölüyorum. yedi yüz doksan bir dakika verelim de. Ben bunu dereceye çevireceğim. Bir derece kaç dakikaydı? altmış dakikaydı. O zaman altmışa böleceğim. Hep altmışa bölüyoruz. Hatta adım adım her yerde altmışa bölüyoruz. İstersen şöyle de yapılabilir. Gelirim burada altmışa bölerim. Ne demek istediğim daha rahat ortaya çıkar. Peki kaç defa var? dokuz defa var desem. Yo, bir defa var diyeceğiz. Bak yetmiş dokuzun içerisinde bir defa var. altmışı yazdım, çıkarttım dokuz, çıkarttım bir, yüz doksan bir. yüz doksan birin içerisinde kaç defa var? üç defa var. üç kere altı ne yaptı? on sekiz yaptı. Düştüm, geriye ne kaldı? on bir kaldı. Bakın burada on bir kaldı, burada on üç kaldı. Ne yaptık biz? Dakikayı dereceye çevirmeye çalıştık. O zaman artan ifade bizim için dakikadır. Oluşan ifade bizim için derecedir. O zaman bu soruda cevabımız şudur. Kaç derece? on üç derece. Kaç dakika? on bir dakika. Kaç saniye? yirmi iki saniye. İşte bu sorunun cevabı budur. Bu tip karşına gelecek bütün sorularda saniye cinsinden verildiğinde sırayla iki defa altmışa bölüyorsun. Artan ifadeler önce saniye sonra dakika, bölüm ifadesi de bizim için derece olacaktır. Bu kadar ayrıntılı devam ettikten sonra bakalım soru bize dörtte neyi sormuş? Ölçüsü on derece altı dakika beş saniye. Açıyı saniye cinsine çevirebilir misiniz? Çeviririm elbet. Önce derecenin kaç saniye olduğunu hatırlayalım. üç bin altı yüz saniyeydi. Otomatikman bana neyi verdi bu amcam? on dereceyi verdi. Ben dedim ki on dereceyi saniyeye çevirmem lazım. on çarpı üç bin altı yüz diyorum. Elde ettiğim değer ne oldu? otuz altı bin saniye oldu. Sonuna iki tane çift çizgi attım. Saniye cinsine yaptım. Şimdi dakikayı çevireceğim. Önce bir dakikanın kaç saniye olduğunu yazalım. altmış saniyedir. Bize kaç dakika vermiş soru? altı dakika vermiş. altıyı neyle çarpacağım? altmışla çarpacağım. altı kere altı ne yaptı? otuz altı yaptı. Sonunda da sıfırı koydum. Ne yaptı? üç yüz altmış saniye yaptı. Burası da tamamdır. beş derece vermiş ki zaten o, pardon beş saniye vermiş ki o zaten saniye cinsinden. Saniyeyi de yazdım. altı altı topladım. otuz altı, otuz altı, beş. otuz altı bin üç yüz altmış beş bizim için doğru cevaptır. Vurdum cevabı.
Geldim asıl işin mevzusuna. Şimdi şunu söyleyelim. Buralardan Ö S Y M kolay kolay soru sormuyor ama buralardan sınavlarda sorular gelebiliyor arkadaşlar okul sınavlarında. Ve buralar bizim için puan toplama bölümüdür. Buraları çok iyi anlamaya, çok iyi kavramaya çalış. Çünkü buralardan biz puan toplayacağız. Geldim A açısına. A açısı bana verilmiş. Bıdı bıdı bıdı. B açısı verilmiş. A ve B açılarının toplamı isteniyor. Hemen gidiyorum yan tarafta toplamaya başlıyorum. yirmi altı derece kırk beş dakika otuz altı saniye ifadesiyle on iki derece yirmi dört dakika ve yirmi beş saniye ifadesini ne yapacağız? Alt alta koyup toplayacağız. Toplamaya başlayalım. Şimdi topluyorum. altı beş daha on birin biri elimde var bir. beş bir de elde altmış bir saniye. beş dört daha dokuz, dört iki daha altı, altmış dokuz dakika. altı iki daha sekiz, üç iki bir daha üç, otuz sekiz derece. Maalesef cevap bu değil. Neden bu değil hocam? Çünkü burada ne var? altmış bir saniye var. Biz normalde altmış bir saniye diyor muyuz? Hayır. Çünkü her altmış saniyeyi neye eşitledik biz? bir dakikaya eşitledik. Bakın burada bir dakikalık yerimiz var. Ben bunun içerisinden altmış saniyeyi düşersem bu tarafa ne eklemek zorundayım? bir dakika eklemek zorundayım. O zaman bu dediğimi yapacağım. Geldim buraya ne elde ettim? otuz sekiz derece. Şuraya eklediğimde yetmiş dakika. altmış birden altmış çıktı. Ne kaldı? bir saniye kaldı. Bitti mi? Maalesef yine bitmedi. Geldim buraya. Ya arkadaş senin bir dakika pardon bir derece dediğin şey kaç dakikaya eşitti? altmış dakikaya eşitti. O zaman ben buradan altmış dakikayı düşersem buraya ne ekleyebilirim? bir derece ekleyebilirim. O zaman bunu da ekleyelim, artık cevap bulalım. otuz sekize bir ekledim. otuz dokuz derece. Şunları birbirinden çıkardım. on dakika bir saniye olarak buldum ki cevabımızı buraya da yazalım. otuz dokuz derece on dakika. on dakika derece değil hocam, aynen öyle. Artık her şeyi de yeşille yazmışken yeşille yazalım. bir saniye. Olay tamam mıdır? Tamamdır. Şimdi geldim A açısından B açısını çıkarma işlemine. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben burada dijitalin faydasından e, kullanayım. Aynı açıları alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Tek yapmam gereken bunları bu sefer birbirlerinden çıkarmak. altıdan beş çıktı bir. üçten iki çıktı bir. Ne kaldı? on bir saniye kaldı. beşten dört çıktı bir. dörtten iki çıktı bir, iki dakika. Şuradan altıdan iki çıkardım dört. ikiden bir çıkardım bir. on dört derece. O zaman yazabilirim. on dört derece yirmi bir dakika on bir saniye olarak da buranın cevabı bulunur. Birinci sayfada nokta koyulur efendim. Var mı buraya kadar kafanda takılan her, herhangi bir şey? Kalmamalı. Kalmamalı çünkü yavaş yavaş radyana geçiyoruz. Radyanla birlikte biraz daha ayrıntıya giriyoruz. Az önce neyden bahsettim ben sana? Dereceden bahsettim. İkinci açı ölçü birimimiz nedir biliyor musun? Radyan.
Radyan nedir hocam? Radyan şudur. Bakın nasıl elde etmişler radyanı. Bir çemberin yarıçap uzunluğundaki yayına, bakın bir çemberin yarıçapını almışlar. Yayda ne kadar uzunluk ilerleyebiliyorlar yarıçap bazında ona bakmışlar. Evet baktılar hocam. Ardından merkezle birleştirmişler. İşte yayın çevre, çevre açının, merkez açının özür dilerim, gördüğü yayın ölçüsüne de ne demişler biliyor musun? Bir radyan demişler. Bu yayı gören merkez açının ölçüsüne de bir radyan adını vermişler. Şimdi biz kısaltma olarak dereceyi D ile, radyanı R ile göstereceğiz. Çemberin tamamı normal şartlarda az önce gösterdik kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. Şimdi kaç radyan dersen iki pi radyan olarak karşımıza gelecek. Anlaştık mı? Radyan cinsinden iki pi'dir, derece cinsinden üç yüz altmış derecedir. Birbirine çevirme sorularıyla karşılaşacağız ve bu soruları çözebilmek için şu kuralı çok iyi bilmen gerekiyor güzel arkadaşım. Derece bölü üç yüz altmış, radyan bölü iki pi'ye eşittir. Bu formül bize birçok soruyu çözdürecektir. Peki yeter mi? Yetmez. Ufak bir sadeleştirme yapılabilir. Formülü o şekilde daha rahat kullanabilirsin. Bakın ikisini de ikiye bölüyorum. ikiye böldüm bir, pi kaldı. üç yüz altmışı ikiye böldüm. Kaç kaldı? yüz seksen kaldı. O zaman sen asıl formül olarak bunu aklında tutuyorsun. Aslında ezberlemiyorsun. Çünkü bir radyan iki pi'dir. Pardon. Bir çemberin tamamı iki pi'dir. Aynı çemberin tamamı üç yüz altmış derecedir. O zaman derece bölü üç yüz altmış radyan bölü iki pi'ye eşit. Sadeleştirmeleri yaptığımda ne kaldı? Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi'ye eşittir diyorum. En önemli formüllerimizden birini buraya yazıyorum. Bakın bütün trigonometri boyunca radyanla derece arasında sürekli geçişler yapacağız. Sen burayı ne kadar iyi anlarsan ileride trigonometride o kadar rahat edersin. Dediğimi harfiyen anlıyor musun? Anlıyorsun. O zaman gel benimle. Geldik altıncı sorumuza. Şimdi örneğimizi çözelim. Aşağıda derece cinsinden verilen açı ölçülerini radyan cinsinden yazın diyor. Şimdi yüz yirmi verilmiş, yüz otuz beş verilmiş. Hepsi derece cinsinden. Ben bunları radyana çevireceğim. Nasıl çevireceğim hocam? Formülü kullanacağım. Formül ne? Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi'ydi. Biz ne yaptık? Buradaki ikinci formülü daha çok kullanacağız dedik. Daha kolaylaştırıyor çünkü işlemleri. Peki bana ne verilmiş? Dikkat et, hep karıştırılan noktaları. Ne verilmiş? Derece. Gidip dereceyi yerine yazıyorsun. yüz yirmi bölü yüz sekseni yazıyorsun. R bölü pi. Biz kimi arıyoruz hocam? Radyanı R'yi arıyoruz. Ona göre de sadeleştirme yapacağım şimdi. altmışa böldüm iki, altmışa böldüm üç. İçler dışlar yaptım. Ne geldi buradan? üç tane R eşittir iki pi geldi. R'nin cevabı ne geldi? iki pi bölü üç geldi. Var mı kafada soru işareti? O zaman cevabı yazalım. Cevap iki pi bölü üçtür. Şimdi aynı mantıkla gelin burayı da yapalım. Artık bir daha bir daha formülü yazmama gerek var mı? Bence gerek yok. O zaman yüz otuz beş derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi hocam. Bakın formülü her seferinde sizin yazmanızı istiyorum aslında.
yüz otuz beş kırk beşe bölünür üç gelir. yüz seksen kırk beşe bölünür dört gelir. İçler dışlar yaparım. dört tane R eşittir üç tane pi. Buradan da R'yi çektiğimde ne gelir? üç pi bölü dört radyandır bunun cevabı. üç pi bölü dört. Lütfen benden önce çöz burayı. Lütfen durdur videoyu. Kitabını al eline. Tane tane buraları benden önce çöz. Şimdi çözdüysen ben devam ediyorum çünkü. Devam edelim bakalım. iki yüz kırk derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi dedim. Peki ne olacak burada? altmışa böldüm dört, altmışa böldüm üç. Başka da sadeleştirme görmedim. Hemen içler dışlar yaptım. üç tane R eşittir dört tane pi. Buradan güzelce ayıkladığımızda dört pi bölü üç benim aradığım cevaptır. Yani dört pi bölü üçü de buraya yapıştırdım mıydı? Geçtim gittim arkadaş. Var mı kafada bir sıkıntı? Hala yok. Hop dedim güzel arkadaşım, bir anda karşında görünce şaşırdın. Ne oluyordu hocam, tam çözecektik falan. Ben burada ufak bir işlem hatası yapmışım be. Hani böyle geri vitese takıp da seni böyle editle falan böyle yok yemez dedim bu genç. <laughs> Bak o işlem hatasını da görmeni de istemedim. Çok utandım sonra. <laughs> Ne yaptığımı söyleyeyim. Yani yapılması gereken normalde ne? Ne yazacağız buraya? üç yüz on beş derece bölü yüz seksen yazmam gerekiyor. Ben aşağıya ne yazmışım? üç yüz altmış yazmışım. Niye yazmışım ben de anlamadım açıkçası. Formül ne diyor? R- derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi diyor. Derecemiz üç yüz on beş, yüz seksene böldük, eşittir dedik radyan bölü pi. Biz ne istiyoruz? Radyanı istiyoruz. Buradaki R'yi bulmaya çalışacağım. O zaman burada ufak bir sadeleştirme yapayım. üç yüz on beşi kırk beşe böldüm ne kaldı? yedi kaldı. yüz sekseni kırk beşe böldüm ne kaldı? dört kaldı. Şimdi içler dışlar çarpım zamanı. İçler dışlar yaptığımda dört tane R'nin yedi tane pi'ye eşit olduğunu, oradan da R'yi çektiğimde yedi tane pi'nin aslında yedi pi bölü dördün radyana eşit olduğunu buldum. Hemen geldim buraya doğru cevabı yazdım. yedi pi bölü dört radyandır dedim. Vurdum cevabı. Tamam, işlem hatası olmuş olabilir. Mehmet Hoca'nın arada yapacak. Ben burada bir anda böyle bembeyaz kıyafetlerimle gelip diyeceğim ki hocamız burada hata yapıyor. Ben onun ikiziyim desem yer misin? Yiyebilirsin aslında, ikiziyim de diyebilirim. Neyse, yedinci soru, hatta diğer sorular ben hepsini çözdüm bitirdim. Videodan sonra fark ettim. Hadi bakalım Mehmet Hoca devam etsin. Yola devam ediyoruz. Radyan cinsinden verilen açı ölçülerini dereceye çevirir misiniz diyecekler. Ey güzel arkadaşım. Ben az önce şunu dedim. Bir çemberin tamamı üç yüz altmış dereceydi. Aynı çember neydi? iki pi'ye eşitti. Ufak bir sadeleştirmeden sonra aslında yüz seksen derece dediğim şey bir tane pi'ye eşit olarak düşünülebilir mi? Düşünülebilir. Bu arada buradaki pi, hani senin o bildiğin üç virgül on dört pi değil, bu radyan olan pi. Bu başka pi, o başka pi. Aman ha, karıştırma. Ben onu burada söyleyeyim de.
yedi pi bölü altı. Şimdi yedi mi yazdım? Pi kaç dedin hocam sen? Pi'yi yüz seksen derece alabiliriz dedin. Yukarıdaki formülü burada uygulamaya gerek yok dedin uzun uzun. O zaman direkt böyle yapıyorum. altıya böldüm her tarafı. on sekiz altıya böldüğünde üç çıkar. Yanında da otuzu var. iki, üç ile de yedi ile de çarptığında iki yüz on derece bulunur. Hemen geldim. Pi yerine kaç yazdım? yüz seksen derece yazdım. Bölü on iki yazdım. Cevabı arayacağım. Bak on sekiz, on iki bir defa var desek, altmışın içerisinde beş defa var desek on beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş, elde var iki, yetmiş beş derece olarak da burayı bulduk mu bulduk. Bunları da bitirdik mi? Bitirdik. Artık geldik son bölüme doğru. Birinci ünitenin birinci dersinde artık son adımlardayız. Burada yine aynı şeyi istedim. Bu işi sana iyice kavratacağım. Sana öğretmeden bırakmayacağım. Derece ile radyan arasında kafanda tek bir soru işareti kalmayacak dedim ya, adım adım ilerleyeceğiz. Aşağıda derece ve radyan cinsinden verilen açılardan ölçüleri eşit olan açıları birbirine eşleştirelim. Eksi iki yüz yirmi beş derece bunlardan hangisine eşit olabilir diye sorduk. Ya bunu çözebilmen için senin önce ne yapman lazım? Buradaki arkadaşları bir çevirmen lazım. Çünkü herkes derece cinsinden olursa sen rahat edersin. dörde böldüm ne geldi? kırk beş geldi. kırk beş derece. kırk beşi beş ile çarptığımda iki yüz yirmi beş yapar. Eksi iki yüz yirmi beş. Gördüm, eşleştireceğim, bekle. Şurada on bir var. Pi var yüz seksen. altıya böleceğiz. altıya böldüm otuz. on bir ile çarptım üç yüz otuz derece. Başka var mı? Bak burada var. Eksi iki çarpı yüz seksen bölü beş yazdım. beşin içerisinde kaç defa var diye düşündüm. üç defa var. altı defa var. Eksi yetmiş iki çıktı burası. Şurada da hala çevrilmemiş bir arkadaş var. yüz seksen bölü üç yazdım. Direkt şunları sadeleştirdim. altmış dört kere altı yirmi dört, eksi iki yüz kırk çıktı. Şimdi eksi iki yüz yirmi beş. Burada kime eşit? Buradaki arkadaş eşit. O zaman ben buraya ne yazacağım? A ile eşleşir diyelim. Tamamdır. Eksi iki yüz kırk derece buradaki arkadaşı gitti. Bu B ile eşleşir. Tamamdır. Eksi üç yüz otuz. Oy hocam sen buradaki eksiyi atladın ya dediğin anda ben dedim ki gördüm. İyi ki eşleştirme sorusuymuş dedim. Eksi yetmiş iki dereceyi de yukarıda gittim. Şuradaki D'nin oraya yazdım. Her şey tamamsa günün bomba sorusuyla noktayı koyacağım ama sen ne yapıyorsun? Sen elindeki soru avcısına gideceksin. Benim buradaki sorularım bittiğinde onları da çözmeden aman diyeyim gitmek yok. Ödevlendirme, ödevlendirme, ödevlendirme. Orası çok önemli nokta. Dokuzuncu soru harika bir soru. Kuzey kutbu, güney kutbu, ekvator düzlemi, yer ekseni gözüküyor. Ekliptik düzlem, eliptik düzlem de deniyor herhalde buraya, bilemedim şimdi. Yukarıdaki şekilde dünya ile ilgili coğrafi terimler görseli verilmiştir. Dünyanın eksen eğikliği alfa açısı yirmi üç derece yirmi yedi dakikadır. Gerçi bilimsel olarak sürekli bunun değiştiğine dair tabirler var. Hatta gün, gün, e, bir gün süresi yirmi dört saatten giderek azalıyor. Dünyanın dönüş hızı değişiyor, dünyanın eğikliği değişiyor diye bir durumlar var bilimsel olarak. Ama tabii bunlar çok çok küçük dereceler. Şimdilik hayata çok büyük etkileri yok. İnşallah da ileride olmaz. Ben şimdiden o bilimsel bilgiyi sana burada ekstra vereyim.
Ekvator düzlemi yer düzlemine diktir. Bakın ekvator düzlemi yer düzlemine diktir demek şuranın bize doksan derece olduğunun bilgisi veriliyor. Tamam mı? Bunun doksan derece olduğu bana verilmiş. Şunları sildim. Beta değerinin derece ve dakika cinsinden değeri nedir diye bana sormuş. Ey güzel arkadaşım, öncelikle sen şunu biliyor olman gerekiyor bu soruyu çözebilmen için. Ters açılar. Bakın iki doğru arasında kalan buradaki nokta açısı kendisinin tam ters yönünde kalan diğer nokta açısına eşit olmak zorundadır. Mantıken ben de şuraları sildim. Dedim ki bak buradaki alfa açısı şu kırmızı çizgileri takip ettiğinizde tersi olan şuradaki açıya eşit olmak zorundadır. Diyor ki ekvator düzlemi ile yer ekseni arasında ne vardır? doksan derecelik açı vardır. Yani soru bana şunu söylüyor. Alfa ile beta'nın toplamı kaç derece olmak zorunda? doksan derece olmak zorunda. Sen bana kimi veriyorsun? Alfayı veriyorsun yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Benim beta'yı bulmam için ne yapmam gerekiyor? Alfayı karşıya atıp doksan dereceden çıkarmam gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Yapalım bakalım. doksan derece aslında yanında da sıfır sıfır dakika olarak yazılır. Derece olarak alfayı karşıya attığımda yirmi üç derece yirmi yedi dakika olarak geldi. Ve ben bunlar arasındaki farkı istiyorum. Burayı anladın. Ama hocam sıfır dakikadan yirmi yedi dakikayı nasıl çıkaracağız? Hani yandan bir onluk alma muhabbeti vardı ya, maalesef burada öyle değil. Çünkü biz şunu biliyoruz. bir derece kaç dakikaydı? altmış dakikaydı. Yandan bir tane derece aldım. bir derece kaç dakika? altmış dakika. Peki burada kaç derece kaldı artık? seksen dokuz derece. Artık altmıştan yirmi yedi çıkar. altmıştan yirmi yedi çıkar. sıfırdan yedi çıktı, üç kaldı. Burada kaldı beş. beşten iki çıktı, ne kaldı? otuz üç kaldı. otuz üç dakika. Burada seksen dokuzdu. dokuzdan üç çıktı, ne kaldı? altı derece. Şuradan da sekizden de iki çıktı, ne kaldı? altmış altı. O zaman bizim için beta açısı altmış altı derece otuz üç dakikadır diyorum. Vuruyorum cevabı dokuzuncu soruda ve geliyorum günün en önemli dakikalarından birine. Seninle birlikte adım adım ilerleyeceğiz dedim. Birinci derste trigonometrinin sayfa altı, sayfa yedideki bölümüne tikimizi atıyoruz bomba gibi. Ve senden şunu da bekliyoruz. Discord rehber matematik, Instagram rehber matematik, Telegram rehber matematik. Videonun açıklama kısmında linkleri var. Buraya tıklayarak bize ulaşabilirsin. Bizimle ilgili paylaşımları takip edebilirsin. Şimdi senden isteğim ne? Hemen ikinci kitap. Bu arada biliyorsun bu ana kitap parçalanabiliyor. Sendekinin kapağı benimkinden biraz daha farklı olacak. Soru avcısı bölümünü açıyorsun. Soru avcısında ilk altı soruyu çözüyorsun ve zaten orada yazıyor bakın. on bir, birinci ders, birinci e, ünite, birinci dersin burada altı tane az önce çözdüğümüz kısımda yerleri var. İstersen burada çek kopar bölümleri var. İster çek kopar çöz, ister üstüne çöz, sana kalmış. Ama tamamen bu ödevlendirmeleri benimle birlikte çözmeni istiyorum. Ey güzel arkadaşım, seninle çıktık bir yola, getirelim sonunu birlikte. Rehber Matematik'te on birinci sınıfı adım adım gün gün birlikte bitireceğiz. O zaman ikinci derste görüşmek dileğiyle. Hoş kal, hoşça kal.